Selamun Aleyküm kıymetli kardeşlerimiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadisinde şöyle buyuruyorlar. Muhakkak ki sizden biri namaz kılarken aslında Rabbi ile özel olarak konuşmaktadır buyuruyor. Kıymetli kardeşlerim, <clears throat> İnsan türlü kabiliyetlere donatılmış bir varlıktır. Bütün meziyetlerine rağmen gücü sınırlı bir varlık olan insanın fıtratında üstün bir varlığa inanma ve sığınma ihtiyacı bulunmaktadır. İnanan bir insan için onu seven, gözetip kollayan ve değer veren bu yüce varlık alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Mümin için ona şah damarından daha yakın olan yaratıcısıyla bağ kurmanın en güzel yolu ise namazdır kardeşlerimiz. Rahman ile manevi bir buluşmanın, tevazu ile dua ve niyazda bulunmanın bir vesilesi olduğu bilinciyle eda edilen namaz, elbette mümini duygu ve davranış boyutuyla Hakk'ın rızasına talip olmaya yöneltecektir. İbadetlerin yanı sıra hem kişisel hem de toplumsal hayatın, hayatımızda güzel ahlaka talip olan bir mümin, bu farkındalığını ve kararlılığını namazla her dem yeniden bir ihlas içerisinde tekrar eder ve kuvvetlendirir. Bu ruhla eda edilen namazı insanı kemale ulaştırır, iyiliğe ve hayra yöneltir. Böylece insanı arındırmış olur kardeşlerimiz. Onun için namaz çok önemlidir. Namazımızı ihlasla kılalım, Allah'ı görüyormuş gibi kılalım. Kendimize dikkat edelim.